Biliyoruz bazen çocuğunuzun o bitmek tükenmek bilmeyen enerjisi karşısında ne yapacağım ben bu çocukla diye düşündüğünüz anlar oluyor, değil mi?
Olmaz mı o koşturma hali, bir saniye duramama?
Aynen, sanki duvarlar üzerinize geliyor gibi. Belki de şey diyorsunuz sık sık, çocuğum çok hareketli, sürekli yeni bir şey istiyor, hiçbir şeyden mutlu olmuyor gibi.
Çok tanıdık ifadeler bunlar.
İşte bugün tam da bu, yani hepimizin bildiği bu ebeveyn iklimine bambaşka bir mercekten bakan, bize belki de farklı bir yol haritası çizebilecek bir yazıyı derinlemesine ele alıyoruz. Çocuğum çok hareketli diyenlere.
Güzel bir başlık seçimi olmuş.
Ve buradaki niyetimiz de hani yazının işaret ettiği gibi çocukların bu doğal ve aslında harika enerjisini baskılamak ya da kontrol altına almaya çalışmak yerine,
Ki genelde ilk tepki bu oluyor sanki.
evet maalesef, onun yerine onu nasıl yapıcı, geliştirici bir yöne, özellikle de bisiklet gibi fiziksel bir aktiviteye doğru yönlendirebileceğimizi anlamak.
Bisiklet, ilginç bir odak noktası.
Şöyle bir kışkırtıcı soruyla başlayalım mı o zaman? Acaba asıl mesele çocuğun enerjisi değil de bizim o enerji karşısındaki duruşumuz, onu yönetme biçimimiz mi?
Düşündürücü.
Ve çözüm belki de tahmin ettiğimizden çok daha basit, çok daha hareketli bir yerde. Belki de iki tekerleğin üzerinde mi duruyor acaba? Hadi gelin bu konuyu biraz daha deşelim bakalım.
Deşelim, gerçekten de yazının başında çizilen o ebeveyn manzarası çok çok tanıdık. İşte sözümü dinlemiyor, kontrol edemiyorum.
Sürekli mızmızlanıyor, bana karşı geliyor.
Evet, bunlar pek çok modern ebeveynin günlük hayatında yankılanan cümleler. Yazının temel eleştirisi de tam bu noktada başlıyor aslında. Yani çocukların bu doğal keşfetme arzusunu, bu hareket etme ihtiyacını bir sorun gibi görmek.
Ve onu dizginlemeye çalışmak.
Aynen. Ya da, ki bu daha da yaygın, anlık bir çözüm gibi görünen ama uzun vadede daha büyük sorunlara yol açabilen bir yola sapmak. Çocuğu sakinleştirmek, oyalamak için tablet, telefon gibi dijital ekranlara teslim etmek.
Yani bir nevi dijital bir emzik gibi mi kullanılıyor bu ekranlar? O anlık sessizlik ebeveyne bir nefes alma payı sağlıyor belki ama yazı bunun bedelinin ağır olabileceğini mi söylüyor?
Kesinlikle. Yazı tam olarak bu tuzağa dikkat çekiyor. Kısa vadede evet bir sükunet sağlıyor gibi görünebilir. Belki bir rahatlama hissi veriyor.
O an için evet.
Ama uzun vadede yazının kendi ifadesiyle durgunlaşmış bir zihin, zayıflamış bir beden ve kendi çevresinden, gerçek hayattan kopmuş bir çocuk profiliyle karşı karşıya kalma riski doğuyor.
Çok ciddi bir tablo bu.
Öyle. O enerji bastırıldığında aslında çocuğun öğrenme, gelişme, problem çözme potansiyeli de törpülenmiş oluyor. İçeriye hapsedilen enerji farklı şekillerde belki de tam da o şikayet edilen asi tavırlar olarak dışarı vuruyor olabilir, değil mi?
Mantıklı.
Peki bu karamsar tabloya karşı yazının önerdiği çıkış yolu ne? O enerjiyi bastırmak yerine ne yapmayı öneriyor?
Yazının önerisi aslında radikal derecede basit ama bir o kadar da güçlü. Çocuğun doğasına güvenmek ve ona teslim olmak.
Teslim olmak, yani kontrolü bırakmak mı?
Bir anlamda evet, o enerjiyi bir problem değil, yönlendirilmesi gereken değerli bir kaynak olarak görmek.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor çünkü genelde ilk akla gelen çözüm bu olmuyor sanki. Daha çok nasıl sakinleştiririm sorusu soruluyor.
Maalesef evet.
Peki yazı bu doğru kanal olarak neyi öne çıkarıyor? Sanırım ipucunu vermiştik başta ama detayları duymak isterim şimdi.
Tahmininiz doğru, bisikleti. Yazı tablete karşı adeta somut, canlı, hareketli bir panzehir olarak bisikleti konumlandırıyor.
Panzehir, güzel benzetme.
Tabletin o pasifliğine, sanallığına karşı bisikletin aktifliğini ve gerçek dünya deneyimini koyuyor.
Tablet ve bisiklet. Gerçekten de siyahla beyaz gibi. Çok net bir karşıtlık. Biri içeriye kapatıyor, diğeri dışarıya çağırıyor sanki.
Aynen. Biri parmak ucunda kayan sanal bir dünya, diğeri ise rüzgarı hissettiğin, düştüğünde canının yandığı gerçek bir macera. Yazı bu karşıtlığı nasıl daha derinlemesine işliyor? Yani sadece aktivite farkı mı vurgulanan şey? Çok daha fazlası var. Yazı diyor ki, tablet çocuğu belki bir noktaya odaklar, evet. Ama bu edilgen, pasif bir odaklanmadır. Ve bunun bedeli çocuğun gerçek dünyayla etkileşiminden çalınan zamandır.
Hı.
Bisikletse tam tersini vaat ediyor. Çocuk pedal çevirirken sadece bacak kaslarını çalıştırmıyor. Evet, fiziksel olarak enerjisini doğru bir şekilde kullanıyor, kasları gelişiyor, denge ve koordinasyon becerisi artıyor. Bunlar cepte.
Evet, bunlar bilinen faydaları.
Ama aynı zamanda zihinsel olarak da sürekli aktif olmak zorunda kalıyor.
Sadece pedal çevirmek gibi görünse de yazı bunun zihni nasıl çalıştırdığını nasıl açıklıyor? Bu kısım beni özellikle merak ettirdi. Hani genellikle bisikleti sadece fiziksel bir egzersiz olarak düşünürüz ya.
Yazı bu noktayı çok güzel açıyor aslında. Şöyle düşünün, karşısına bir yokuş çıktığında pes etmemeyi, gücünü ayarlamayı öğreniyor. Bu ne demek? Sabır ve dayanıklılık demek.
Doğru.
Dengesini sağlamayı çalışmak, sürekli mikro ayarlamalar yapmak, düşmemek için vücudunu ve bisikleti kontrol etmek. Bu başlı başına bir problem çözme süreci aslında.
Evet, sürekli bir hesaplama hali var.
Aynen. Yoldaki bir taştan, bir çukurdan kaçınmak için saniyelik kararlar vermek zorunda kalıyor. Bu da hızlı düşünme ve adaptasyon yeteneği demek. Yani bisiklet sadece bedeni değil, sürekli olarak beyni de meşgul ediyor, uyarıyor ve geliştiriyor.
Vay canına, hiç bu açıdan düşünmemiştim. Gerçekten çok yönlüymüş.
Kesinlikle.
Ve tabii o kaçınılmaz kanlı dizler. Yazıda buna da değinildiğini hatırlıyorum. Sanırım pek çok ebeveynin bisiklet konusundaki en büyük çekincesi bu, değil mi? Düşme, yaralanma riski.
Evet, çok doğal bir endişe bu.
İnsan ister istemez ya kötü düşerse ya bir yerine ciddi bir zarar gelirse diye endişeleniyor. Yazı bu çok insani endişeyi nasıl ele alıyor peki?
Kesinlikle ele alıyor ve bu korkuya oldukça farklı, hatta biraz meydan okuyan bir perspektif sunuyor diyebilirim. Diyor ki, evet düşecek, dizi kanayacak belki. Kaçınılmaz bu.
Evet.
Ama o kanlı dizler aslında bir başarısızlık göstergesi değil, tam tersine direnç kazanmanın, azim etmenin, düştükten sonra nasıl ayağa kalkılacağını öğrenmenin bir bedeli, bir dersi.
Bedel ama öğretici bir bedel yani.
Aynen öyle. Ve bu bedel, yazının özellikle altını çizdiği gibi, tablet başında saatlerce kalarak gözlerin bozulmasından, duruş bozuklukları yaşamasından veya sanal dünyanın zehrine.
Yani o kontrolsüz içeriklere, sosyal medya baskısına falan maruz kalmaktan.
Evet, evet, tam olarak onlardan bahsediyor. İşte bu sanal dünyanın risklerinden çok daha az tehlikeli olduğunu söylüyor. Yazı adeta şunu diyor, görünürdeki küçük fiziksel yaralanma riski, görünmeyen ama daha derinlere işleyen zihinsel ve ruhsal durgunluk riskinden yeğdir, tercih edilebilir.
Bu üzerinde düşünülmesi gereken çok güçlü bir argüman gerçekten, çarpıcı bir bakış açısı.
Öyle.
Düşmek, kalkmak, tekrar denemek aslında hayatın mikro bir simülasyonu gibi. Bisiklet bunu çok erken yaşta çok somut bir şekilde öğretiyor anlaşılan.
Kesinlikle.
Peki işin sadece fiziksel ve zihinsel boyutu mu var? Yazı bisikletin duygusal ve sosyal dünyaya katkılarından da bahsediyor mu?
Hem de nasıl? İşte burada büyüleyici olan şey şu bence. Bisikletin faydaları sadece bedensel egzersiz ve zihinsel jimnastikle sınırlı kalmıyor. Ruhu da besliyor.
Ruhu beslemesi nasıl yani?
Yazıda bu kısım çok güzel, hatta şiirsel ifadelerle anlatılmış. Rüzgarın saçlarında dolaşmasının verdiği o özgürlük hissi, daha önce gitmediği bir sokağı keşfetmenin heyecanı.
Ah evet, o keşif duygusu.
Pedal çevirirken yüzüne yansıyan o içten gelen saf mutluluk ifadesi. Bunlar yani dört duvarı arasında bir ekranın başında asla tam olarak deneyimlenemeyecek çok temel insani duygular ve duyumlar.
O anlık başarı hissi de paha biçilemezdir herhalde. Kendi gücüyle, kendi kontrolünde bir yerden bir yere gidebilmek. Bu bir çocuk için müthiş bir duygu olmalı.
Kesinlikle. Yazı bisikletin özgürlüğünü nasıl inşa ettiğine özellikle vurgu yapıyor.
Kendi çabasının karşılığını anında görmek, pedalı çevirince ilerlemek, freni sıkınca durmak, kontrolün kendinde olması hissi.
Evet, bu çok somut bir geri bildirim.
İster karşıdaki dondurmacı, o hedefe kendi başına ulaşmak, tüm bunlar bir çocuğun ben yapabilirim, ben başarabilirim hissini iliklerine kadar yaşamasını sağlıyor.
Bu da kendine olan inancını inanılmaz derecede güçlendiriyor tabii.
Tam olarak kontrolün kendisinde olduğu hissi onu daha yetkin ve güvende hissettiriyor.
Bu özgüven hissi herhalde pek çok ebeveynin çocuğu için arzuladığı bir şey. Peki ya diğer çocuklarla etkileşim? Bisiklet genellikle tek başına yapılan bir aktivite gibi düşünülür ama sosyal bir boyutu da var mıymış yazının vurguladığı?
Evet, yazı bu konuya da değiniyor ve bisikletin sosyalleşme potansiyelini de küçümsemiyor. Özellikle bisiklet inisiyatifi gibi oluşumlardan ve onların düzenlediği etkinliklerden bahsediyor. Örnek veriyor hatta.
Ne gibi mesela?
Örneğin Gülhane Parkı'nda yapılan o toplu sürüşler gibi. Bu tür etkinlikler çocukları ve hatta aileleri bir araya getiriyor. Çok güzel bir ortam oluşuyor.
Anladım. Yani bir topluluk hissi yaratıyor.
Evet, çocuklar orada sadece bisiklet sürmeyi pekiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda akranlarıyla iletişim kuruyor, işbirliği yapıyorlar, belki küçük tatlı rekabetler yaşıyorlar, birbirlerine yol veriyorlar, düşen arkadaşlarına yardım ediyorlar.
Sosyal beceriler yani.
Kesinlikle. Bu etkileşimler onlara sıra beklemeyi, kurallara uymayı, başkalarına saygı göstermeyi, yani temel sosyal becerileri ve çevrelerine karşı bir sorumluluk duygusunu doğal bir ortamda kazandırıyor. Oyun içinde öğreniyorlar adeta.
Yani bisiklet sadece bir ulaşım aracı ya da bir oyuncak değil, adeta bir hayat okulu gibi işlev görüyor anlattıklarınıza göre.
Çok doğru bir benzetme.
Çocuğa dünyayı, kendini ve başkalarıyla ilişkilerini deneyimleme fırsatı sunuyor. Hem de bunu açık havada hareket ederek, eğlenerek yapıyor. Harika değil mi?
Tam olarak bu. Yazının ana felsefesi de zaten bunun üzerine kurulu. Çocuklar en iyi yaparak, yaşayarak, deneyimleyerek öğrenirler.
Sürekli korumak yerine.
Evet, onlara sürekli korunaklı, steril alanlar yaratmak yerine kontrollü riskler alabilecekleri, düşüp kalkabilecekleri, keşfedebilecekleri, başarabilecekleri ve hatta bazen başarısız olup bundan ders çıkarabilecekleri fırsatlar sunmak gerekiyor. Bisiklet, tüm bunları bir arada sunan mükemmel bir araç olarak öne çıkıyor yazıda.
Peki ya ebeveynler? Bu denklemde onların rolü ne? Sadece çocuğu bisiklete bindirip kenardan endişeyle izlemek mi?
Hayır, hayır, kesinlikle değil.
Yoksa bisikletin aile bağlarını güçlendirme gibi bir potansiyeli de var mı? Yazı bu konuya değiniyor mu?
Hem de çok güzel bir şekilde değiniyor. Bisikletin sadece çocuğun gelişimi için değil, aynı zamanda aile içi dinamikler ve ilişkiler için de inanılmaz bir fırsat olduğunu söylüyor.
Nasıl bir fırsat bu?
Şöyle bir sahne canlandırın gözünüzde.
Hafta sonu hep birlikte parka gidiyorsunuz. Anne, baba, çocuk yan yana pedal çeviriyorsunuz.
Evet, güzel bir görüntü.
O sırada belki günün nasıl geçtiğini konuşuyorsunuz, belki komik bir anı paylaşıyorsunuz. Yorulunca bir ağacın gölgesinde durup soluklanıyorsunuz, birlikte bir şeyler atıştırıyorsunuz. İşte bu birlikte geçirilen, paylaşılan kaliteli anlar aile bağlarını inanılmaz derecede güçlendiriyor.
Kesinlikle. O anlarda kurulan iletişim, o paylaşılan deneyim, belki evdeki o yoğun koşuşturma içinde yakalanamayan bir sakinlik ve derinlik barındırıyor. Daha az görev odaklı, daha çok keyif odaklı bir birliktelik sanki.
Aynen öyle. Ve bu süreçte ebeveynin rolü de doğal olarak dönüşüyor.
Nasıl dönüşüyor?
Artık sürekli kontrol eden, yasak koyan, dizginlemeye çalışan o otorite figürü olmaktan çıkıp çocuğuna rehberlik eden, onu cesaretlendiren, destek olan, hatta onunla birlikte pedal çevirerek yeni maceralara atılan bir yol arkadaşına, bir takım oyuncusuna dönüşüyor.
Bu kulağa çok daha sağlıklı geliyor.
Kesinlikle. Bu da ilişkiyi çok daha yatay, çok daha sağlıklı bir zemine taşıyor. Kontrol yerini işbirliğine, emirler yerine ortak kararlara bırakıyor. Bu hem çocuk hem de ebeveyn için çok daha keyifli ve geliştirici bir durum, değil mi?
Harika bir dönüşüm potansiyeli bu aslında. Peki tüm bu konuştuklarımızı yazının bize sunduğu perspektifi şöyle bir toparlayacak olursak, damıtılmış ana mesaj, o en önemli çıkarım nedir sizce?
Bence incelediğimiz yazının bize sunduğu en temel ve belki de en sarsıcı çıkarım şu: çocuklarımızın o taşan enerjisini baş edilmesi gereken bir problem, bir yük olarak etiketleyip kolay ama zararlı çözümlerle, ki genellikle ekranlarla oluyor bu bastırmaya çalışmak yerine, bunu doğuştan gelen bir potansiyel, değerli bir kaynak olarak görmeliyiz.
Evet.
Ve bu potansiyeli ekranların sunduğu geçici, pasif ve nihayetinde köreltici rahatlamanın tam aksine bisiklet gibi aktif, yapıcı, geliştirici ve çok boyutlu faydalar sunan aktivitelere yönlendirmeliyiz.
Yani anahtar kelime yönlendirmek, bastırmak değil.
Kesinlikle. Asıl devrimci fikir bu. Enerjiyi söndürmek değil, doğru yöne akıtmak.
Eğer bunu daha büyük resme bağlarsak, bisikletin sadece çocuğun enerjisini atması için bir araç olmadığını, çok daha derin ve katmanlı faydaları olduğunu konuştuk, değil mi?
Kesinlikle. Yazının da güçlü bir şekilde vurguladığı gibi bisiklet bir paket anlaşma gibi adeta. Fiziksel sağlık ve gelişim zaten ilk akla gelen faydası, onu konuştuk.
Evet.
Ama bunun ötesinde zorluklar karşısında problem çözme becerisi kazanma, düşüp kalkarak direnç ve yılmazlık öğrenme.
O kanlı dizler dersi. <laughs>
Aynen. Kendi kendine yetebilme ve bir şeyler başarabilme hissiyle gelen o paha biçilmez özgüven artışı.
Akranlarıyla ve doğayla kurduğu bağ sayesinde sosyalleşme, işbirliği yapma ve sorumluluk bilinci kazanma.
Aile bağları da var tabii.
Ve tabii ki tüm bunları yaparken aileyle paylaşılan kaliteli zamanla güçlenen sevgi ve güven bağları. Tüm bunlar bir araya geldiğinde yazı bize bisikletin bir çocuğun sağlıklı gelişimi için ne kadar merkezi ve dönüştürücü bir rol oynayabileceğini gösteriyor.
Peki tüm bunlar ışığında şu an bizi dinleyen siz sevgili dinleyiciler, kendi çocuğunuzun enerjisiyle nasıl bir ilişki kuruyorsunuz? O enerji sizi yorduğunda ilk tepkiniz ne oluyor? Şöyle bir durup düşününce.
Evet, bu önemli bir soru.
Kontrol altına almaya mı çalışıyorsunuz yoksa o enerjiyi başka bir yöne, belki daha hareketli, daha keşif dolu bir alana mı yönlendirmeye çalışıyorsunuz? Belki de bu sohbet, bu yazı size farklı bir kapı aralamıştır. Kim bilir?
Bu da akla şu önemli soruyu getiriyor aslında. Acaba yazının başında bahsettiğimiz o asi tavırlar, o sürekli bir şeyler isteme, o mutsuzluk hali, belki de gerçekten bir karakter sorunu ya da şımarıklık değil de çocuğun bastırılmış enerjisinin, karşılanmamış hareket ve keşif ihtiyacının,
Evet. Yani daha fazla anlamlı etkileşim ve fiziksel özgürlük arzusunun.
aynen bunun bir dışa vurumudur. Ne dersiniz?
Ve belki de o ihtiyacı karşılayacak, o enerjiyi en doğru şekilde kanalize edecek anahtar, yazının da bize fısıldadığı gibi, hemen yanı başımızda iki tekerlek üzerinde duruyordur. Basit bir bisiklet.
Olabilir mi?
Bu sanırım hepimizin üzerine biraz daha düşünmesini gerektiren bir soru.